Yılan yağı, halk arasında saç ve cilt bakımında kullanılan doğal bir yağdır. Genellikle Çin ve Uzak Doğu geleneklerinde kullanılan bu yağın, yılanların deri altı yağlarından veya bitkisel karışımlarla üretilmiş versiyonları bulunmaktadır. Günümüzde ise özellikle saç dökülmesini önleyici ve saç uzamasını destekleyici etkileriyle popülerdir. Yılan yağı ne işe yarar? Saç köklerini besler ve saçların daha hızlı uzamasına yardımcı olur. Saç dökülmesini azaltmaya destek olur. Saçları nemlendirerek kepek oluşumunu engelleyebilir. Ciltte nem dengesini koruyarak yumuşaklık sağlayabilir. Kuru ve yıpranmış saçların onarılmasına yardımcı olur. Kaş ve kirpiklerin daha dolgun görünmesine katkı sağlayabilir. Yılan yağı nasıl kullanılır? Saç için kullanım: bir miktar yılan yağını saç diplerine masaj yaparak uygulayın ve en az otuz kırk beş dakika bekletin. Sonrasında ılık su ve şampuanla yıkayın. Haftada iki üç kez kullanımı önerilir. Kaş ve kirpikler için bir pamuk yardımıyla az miktarda yağ kaş ve kirpik diplerine sürebilirsiniz. Cilt için, cildin nem dengesini koruması için az miktarda masaj yaparak uygulayabilirsiniz. Yılan yağı kullananların yorumları: düzenli kullanım sonrası saçlarımın daha hızlı uzadığını fark ettim. Saç dökülmem azaldı ve saçlarım daha parlak görünüyor. Kaşlarımı gürleştirmek için kullandım, etkisini gördüm. Kepek sorunum azaldı, saçlarım daha sağlıklı görünüyor. Yağın kokusu biraz ağır ama etkisini hissediyorum. Sonuç olarak yılan yağı saç dökülmesini azaltmaya, saçları güçlendirmeye ve cildi nemlendirmeye yardımcı doğal bir üründür. Ancak hassas ciltler için öncesinde küçük bir bölgede test edilmesi önerilir.